Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle X mouse buton kontrolü nasıl indirilir yazıyoruz. Ee, onu deneyeceğiz arkadaşlar. Scroll click'miş ya da arkadaşlar. Ee, arkadaşlar scroll click indir gezginler yazıyorsunuz. Ben linki bırakabilirsem bırakırım. Buraya geliyorsunuz, giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, buradan yüklüyorsunuz. Ben yükledim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan açıyorsunuz. Ben bu arada gözünüzün önünde sileceğim, sonra oyunda da göstereceğim. Ve arkadaşlar oyunda göstermeyelim. Ee, ben click'i drag'ı almışım. Bekleyin gençler. Ee, drag'da mı kalsın? Tam drag, drag click yapıyor arkadaşlar. Bu, bu drag click nereye gitti? Ee, aa, drag click yok. Veya ben göremiyorum. Hmm. Click nerede abi ya? Şaka mısın? Abi buradaydı. Şaka mısın? Neyse biz double click'te gösterelim arkadaşlar bunu. Bu değildi. Peki de. Double click nerede? Aynen. Arkadaşlar buradan oka basıyorsunuz. Double click yapıyor. E, yapıyor aynen. Ee, arkadaşlar sonra Apply'e basıyorsunuz buraya. Ee, Google'ı açalım buraya arkadaşlar, birazcık ben de daha yeniyim de bunu da öğrenmeye çalıştım. Ee, C P S test yazalım. Buna girelim arkadaşlar. Aşağı inelim. Bu arkadaşlar şu arada mouse'un hani aşağıya indirme tuşu var ya, orayı, orayla oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi kaç C P S yapacağız merak ediyorum. Abi bak beş saniyede yetmiş dört klik yapmışım. on beş G P S yapmışım. Bir tane daha deneyelim ama bu sefer masaya sürterek yani. Siz beni anladınız bence büyük ihtimalle. Deniyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Oo, sesi geliyordur büyük ihtimalle. Oo, yirmi yirmi yedi G P S, bekle D P I gitti yine. Tamam. Arkadaşlar yirmi bir nokta kırk klik yaptım. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Ben gözünün önünüzde sileceğim dedim. Sözümü verdim arkadaşlar. Buradan bunu klasiğe basıyorsunuz. Buradan sağ tık yapıyorsunuz. Kaldır var, ona basıyorsunuz arkadaşlar. Kaldırıyor. Nerede?
Lan bu değil. Bekle. Nerede? Hmm. Dur şey indirelim. Heh, bu. Kaldır ve değiştir var. Buna basalım. Evet diyelim ve kaldırmasını bekleyelim. Arkadaşlar güzel bir like patlaması atabilirsiniz. Çok güzel olur. Ee, tam aynen sildi arkadaşlar. Bakın şey bildiğin aşağıya inebiliyoruz. Bak normal ben de bir deneyeyim. Abi bu arada bu zor oluyor. Yani ne yalan söyleyeyim zor oluyor. Ben normalde ben şu an o onu on G P S on bir G P S yapmıştım ama bu yarısına katlıyor. on sekiz G P S falan yaptım. İki katına katlıyor. on sekiz G P S yapmıştım daha demin. Neyse arkadaşlar. Ee, bekle bir de şey yapalım son olarak. Abi zor oluyor. Şaka maka çok zor. Neyse arkadaşlar bu videom da bu kadar olsun. Güzel bir like patlaması atarsanız güzel olur. Hadi bay bay.